Gerçekten çok mutluyuz arkadaşlar. Fenerbahçe Samsunspor'a karşı bu sefer Fenerbahçe'nin kazanmasını istiyorum. Çünkü gerçek bir derbi, gerçek bir futbol sever olarak güzel bir derbi izlemek istiyorum.
Sol kanadı işaret. Ederson bu yöne doğru Tomasson'a gönderdi topu.
Galatasaray Fenerbahçe derbisini izleyelim.
Tomasson'un ortası.
Bakalım kim iyiyse kendini kupada gösterecektir arkadaşlar.
Levent'ten sekti.
Ama Galatasaray winner takım, Galatasaray e, final takım arkadaşlar.
Bir orta kale sahasına Ederson. Topu kolaylıkla
Fenerbahçe ile karşı karşıya gelirse o sahadan siler. Ben size söyleyeyim.
ve Musaba.
Fenerbahçe yensin.
Musaba sıyrılan. Elbette onu çok iyi tanıyan eski takım arkadaşları var karşısında.
Ama haksız bir galibiyet almasın. Hakkıyla, güzel oyunla yensin.
Mertens Skriniar'e.
Yapabilirse.
Oosterwolde pozisyon ve gol!
Ananı satayım. Musaba asist yaptı ya.
Kerem Aktürkoğlu.
Kerem gol attı anasını satayım ya.
Yeni transfer
Boş beleş nerede maç var? Kerem atıyor anasını satayım ya.
Adana'da.
Vallahi bir sıfır öne geçti Fenerbahçe.
Tedesco yardımcılarıyla kutluyor golü.
Gol temizdi arkadaşlar. Golde bir şey yok gibi. Dur bakayım.
İşte atak. Bu pozisyonda VAR'a bakacağız offside
Oğlum offside var gibi. Dur bakayım. Şöyle ufak bir offside olabilir. Net görünmüyor ama. Şöyle Musaba'ya verirken bir offside ince bir şey olabilir.
Maçın hemen başında ısrarla sağ kanadı kullandı Fenerbahçe. Musaba'yı
Şu an inceleme yapılıyor arkadaşlar. Bakalım golü verecek mi?
Fenerbahçe erken golle bir sıfır önde.
Tabi Fenerbahçe olunca hemen veriyor. Gerçi gol temizdi ya.
Baskıyla sonuç verdi. Kerem gidiyor. Kerem aldı. Bıraktı yanına.
Oy, valla Fener bir daha geliyordu.
Asensio geçiremedi Musaba'ya. Bir top kaybı var.
Tutun lan, tutun.
Kerem topuk pası Musaba son uzaklaştırdı.
Bugün ne? Bugün salı.
Oosterwolde ayağını vurdu.
Cumartesi bekliyoruz.
Skriniar. Top kaybı.
Kerem yine Kerem'e geldi, top kaybı yaptı.
Şimdi bir top kaybı da Samsun'da.
Oğlum bunlarda Van Dron gelen de yok. O çok iyi bir stoper.
yirminci dakika değerli futbol severler İsmail.
Samsun'a ne olmuş lan, top bile yapamıyor.
Mert sıyrıldı.
Ulan ne şanslı lan.
Mert gidiyor, yardım. Duran vurdu dışarı.
Oğlum Duran uzaya vurdu lan.
John Duran.
Ayağına oturmadı.
Çizgisi işte bu şekilde yansıyor ekrana.
Şu an V A R çizgisini gösteriyor. Offside yokmuş golde arkadaşlar.
Vardan dışarıya gitti.
Oy.
Direğin yanından dışarıya gitti.
Direğin yanında Duran çok tehlikeli geldi.
İkinci gole yüksek. Kerem Aktürkoğlu sol kanada topla buluştu.
Fenerbahçe bir dur be. Valla Samsun'u bunalttılar.
Kerem rakibini geçemedi.
Üst üste atak yapıyor şu an Fenerbahçe.
Yunus Emre sonrasında top taça gidiyor. Alana girdi. Kerem şut denedi.
Valla Kerem çok fena geldi ya.
O şut Yunus'tan döndü.
Celil de küçücükmüş lan.
Fenerbahçe kullanacak atışı. Farklı açılardan izledik pozisyonu.
Celil'in eline, eline mi çarpıyor? Görmüyorum ki anasını satayım ya.
Fenerbahçe'de kaldı top. Asensio gidiyor.
Fener valla yine gidiyor ya.
Asensio. Kerem oynadı.
Tutun lan.
Kerem Aktürkoğlu pozisyonu kaybetti ama topu kaybetmedi.
Kerem'e gittiyse Kerem bir şey yapamaz bence ama.
Kerem Volde topla rakip yer alanı geçti.
Oy.
Şimdi pasını da verdi.
Oosterwolde ne gitti be.
Duran. Yarı alanda.
Oğlum Samsunspor hiç varlık gösteremiyor ya. Bir ışık yok.
Bartu gidiyor. Musa hala kendisinde.
Lan tutun. Allah belanı vermesin. Musaba neredeyse atıyordu ya.
Kınaya diyor.
Oğlum Musa Bayan oldu anasını satayım.
Sarı lacivertli takımın yeni transferi fırtına gibi başladı.
O bile tribünü gazlıyor ya.
Kerem hareketlendi.
Vallahi Fener yine geldi. Yakala.
Musaba gidiyor, son anda Borevkovic. Atak devam edecek.
Fener yemin ederim Samsun'un nefesini kesti.
İsmail Yüksek. Mert Müldür geriye doğru döndü.
Ama bir golde Samsun kendine gelebilir.
Skriniar. Ondan Mert. Kovic faul yaptı.
Samsunspor ilk kartı gördü.
Maçtaki ilk sarı kartı ona çıkıyor Fenerbahçe.
Bakacağım bir pozisyona.
Bir kez daha izliyoruz Asensio'dan şık bir pas.
Mustafa iyi almış gitmiş.
Sonrasında Borevkovic'in Musaba'ya yaptığı hareket.
Kart doğru.
Sıra o top.
Bırakma bırakma.
Döndü, vurdu, direkten döndü.
Oy. Duran ne vurdu? Ne manyak vuruyor lan bu.
Direkt gole izin vermiyor. E, bu şut oyuncu Okan sonra direkt.
Son anda Okan Koçuk çıkarmış Duran'ın topunu. O şekilde direğe çarpıyor.
Borevkovic.
Yoksa gol.
Kendi hatasını telafi etti.
Abi bu maçı Fenerbahçe'nin kazanması gerekiyor. Gerçekten güzel bir derbi izlemek istiyoruz.
Bartu'nun pası Kerem.
Yani futbol sever olarak bir de beğeni atarsanız, abone olsanız çok sevinirim arkadaşlar.
Kerem sol çizgide çevirdi. Hiçbir arkadaşı yok. Çabası rakibinden Asensio ceza alanında dengesini kaybetti.
Bak tut. Hiçbir şey yok.
Sonrası Fenerbahçe gol arıyor.
Abi bırakma ya.
Asensio. Asensio direkten dönüyor ikinci pozisyon.
Oy.
Top dışarıya gidiyor. Kerem Aktürkoğlu.
Abi ikinci direkleri döndü lan.
Bir kez daha direğe takıldı Fenerbahçe.
Dakika kırk ama Fenerbahçe Samsunspor'a nefes aldırmıyor.
Müthiş bir otuz üçte Musaba, kırkta Asensio'nun vuruşlarında.
Asensio da çok fena vurmuş.
Sağ tarafta boş pozisyonda Mert.
Levent ne biçim çalım attı lan.
Ondan Asensio.
iki üç kişiyi boşa çıkardı.
Yine Kumbu.
Oğlum Celil fındık kadar ya. Fındık kadar ne biçim çalım atıyor.
Zeki top istemişti.
Bir dakika uzatma verdi. Ve ilk yarı bitti.
Ve Ali Şansalan ilk kırk beş dakikanın son ilk yarıda tek gol ve Fenerbahçe'nin bir sıfırlık üstünlüğü var.
Skor bir sıfır arkadaşlar. Her şey olabilir ama Fenerbahçe yenerse güzel bir derbi izleriz arkadaşlar. Galatasaray Fenerbahçe derbisini gerçekten izlemek istiyoruz.
Golün altında imzası olan isim Kerem Aktürkoğlu.
Bir futbol sever olarak kim iyiyse zaten o maçta belli olur.
İki topu direkten döndü Fenerbahçe'nin. Yeni transfer Musaba'nın performansına bir paragraf açmak lazım.
Kupa maçında kupayı kaldıran çok mutlu, güzel bir tepki videosu da gelecektir.
Bir parantezden daha fazlası çünkü müthiş işler yaptı.
Takip etmeyi unutmayın.
Gol.
İkinci yarı başladı arkadaşlar.
Soner aldı.
Bakalım nasıl bir ikinci yarı olacak.
Atışını.
Ama Fenerbahçe yensin istiyorum arkadaşlar.
Emre Şantunar.
Bunu defalarca söyledim. Çünkü biz derbi izlemek istiyoruz.
Bir kez daha alıyoruz.
Şimdi tabii Samsunspor iyi oynarsa Samsunspor kazansın.
İlk topla buluşturdu. Duran'ın baskısı var.
İyi oynayan kazansın.
Okan oynadı. Okan hemen gelişi güzel gönderdi.
Ama derbide e, tabii puan olmadığından dolayı iki taraf da baskılı oynayacaktır.
O top Fenerbahçe'de mi kalacak? Celil araya girdi.
Güzel bir futbol izleyeceğiz diye düşünüyorum.
Sonrasında da Bartu'nun orada teması var.
Çünkü galip gelecek bir kişi olacaktır.
Top Fenerbahçe'de.
Bakalım kim olacak? Onu çok merak ediyorum arkadaşlar. O tepki videomuz için de kesinlikle beni takip edin.
Skriniar.
Sizlere şimdiden çok teşekkür ederim.
Oosterwolde. Levent gitti onu zannetmiş.
Abi Oosterwolde bu kadar bağırdı. Hakemin üstüne yürüdü.
Köşe vuruşu kullanacak Samsunspor.
Kart yok mu? Bak kart yoksa olmaz.
Bu defa Zeki yere koyuyor topu.
Bak hakeme öyle bir şey yapamaz.
Maçta yedinci dakika.
Uyarı mı?
Ceza sahasında.
Oğlum uyarı verdi ya.
Sol arkadaşlarını uyarıyor.
Yemin ediyorum şaka gibi.
Zeki Yavru şu pozisyonun ardından bir kez daha izliyoruz.
Oğlum bu Skriniar yine yerde ya. Allah cezanı vermesin ya.
Zeki'yi karşılıyor.
Abi skor bir sıfır. Samsunspor hafiften ortak olmaya başladı.
Levent Asensio'ya doğru Zeki Yavru girdi araya. Çok tecrübe.
Zeki nasıl bir şey yapıyorsun oğlum sen?
Gönderdiği yerde Bartu var.
Ne düşünüyorsun? Beyninde ne var?
Oosterwolde döndü geriye, rahatlattı oyunu Skriniar.
Beynine tüküreyim senin ya. Beyin yok.
Skriniar şimdi önündeki boş alanı değerlendiriyor.
Skriniar'ın koşmasına bak.
Muadil Macide peşinde.
Topu nereye attı?
Skriniar John Duran'ın hareketlenmesini bekledi.
<laughs> Anlaşamadılar.
Duran o bölgeye gitmedi.
Oğlum sanki ilk defa oynuyorsunuz lan.
Küçük bir sitem Milan Skriniar'dan takım arkadaşı Skriniar.
Gerçi Duran bayağıdır yoktu anasını satayım.
Oradan İsmail'e.
Samsun biraz zor Fener'i yener ya. Fener oynuyor bugün.
İsmail Yüksek. Asensio yeniden İsmail oynadı.
Ya da Samsun çok kötü.
Bir kez daha Marco Asensio.
Ama Fenerbahçe bu oyunla bence Galatasaray'a karşı direnemez ama
Musaba yanındaydı. İsmail. Yiğit. Yiğit Efe'den Oosterwolde'ye.
yorumda yazın siz de.
Yeniden Yiğit'e. Sağda Musaba var.
Bırakma, bırakma.
Kerem Asensio. Musaba yaptı ortayı. Gol pozisyonu.
Allah belanızı vermesin. Musaba iki tane asist yaptı ya.
Bir asist daha Musaba.
Musaba ulan eski takımın nasıl da seviniyor. Tam karaktersizmiş lan.
Musaba bu kez John Duran'ı gördü.
Ulan bütün karaktersizler Fenerbahçe'de toplanıyor ya.
Fenerbahçe farkı ikiye yükseltti Adana'da.
Valla.
altmış Fenerbahçe'nin ikinci golü.
Valla.
Musaba Duran'la başlayan atak John Duran'la son buluyor.
Fenerbahçe iki sıfır öne geçti. Oğlum bir de attılar lan.
üç sıfır Mila Yiğit Efe buluşuyor.
Yiğit Efe genç çocuk attı ya. Gençler atsın ya. Gençler attı mı sevinirim ben.
Yalnız kaptanın yaptı avlamış ve Fenerbahçe üç farklı üstünlüğe taşımış için oyuna girdi.
Yiğit Efe genç çocuk attı. Ama gol iptal olabilir.
Golünü attı. Yiğit Efe.
Skriniar böyle biraz offside gibi.
Fenerbahçe üç sıfır yapıyor skoru.
Skriniar offside'da gibi.
Harikulade Samsunspor karşısında Fenerbahçe ataklarında
Gol inceleniyor mu? Abi golü hiç göstermedi bir daha ya.
büyük bir direnç gösterdi Şatka. Şimdi kenara geliyor.
Şöyle bakınca offside'da. Skriniar offside'da gibi.
Diabate'ye bırakıyor.
Skriniar offside'da. Aynen gösteriyor şu an offside.
Fenerbahçe'de de oyuncu değişikliği hazırlık. Offside.
Aynen offside'ı verdi.
Genç Yiğit'in golüne yazık oldu diyelim ama elbette nihayetinde
Helal. Ama genç çocuk atsa güzel olur.
bu pozisyon offside ve o şekilde değer buldu.
En azından özgüven olur. Ya Türkiye için böyle gençlerin çıkması güzel.
Skor da iki sıfır olarak devam ediyor. Son gelmedi bir şans topu.
Oy, hadi lan!
İki hamle Ederson.
Tuh! Ulan hiç pozisyon takibi yok ya. Allah cezanızı vermesin ya.
Levent arkadaşlarından Skriniar, Muadil Macci ile gole yaklaştı.
Samsun olmuş lan böyle. Rezil oynuyor.
Samsun değerli futbol severler.
Evet arkadaşlar son düdük geldi. Çok mutluyuz. Fener'i biz ezeceğiz biz.
Fenerbahçe Turkcell Süper Kupa'da Galatasaray'dan sonra
Duman edeceğiz. Onları sahada Yok edeceğiz finalde. Tabi arkadaşlar finaller winner takımı Galatasaray arkadaşlar. Yani Ziraat'i de aldık. Anasını satayım şampiyon da olduk. Kupayı direkt bize vermesi gerekiyor. Bu saçma sapan oyunlar nereden çıkıyor ben anlamıyorum. İşte T F F Bahçe bunları yapıyor. Gerçekten bu şekilde olmaması gerekiyor arkadaşlar. Yani biz aldıysak geleceksin vereceksin. En kötü arkadaşlar Fener'le hani yayın geliri olsun diye şey olsun diye o şekilde bir maç yapabilirsin. Ama diğer türlü yok yarı finalmiş yok şeymiş, gerçekten haksızlık ya. Kendinize iyi bakın, görüşürüz, Allah'a emanetsiniz. Fenerbahçe ama bugün oynadı arkadaşlar, bunu da söyleyeyim, bilginiz olsun.